Merhaba arkadaşlar. Burak Aydemir, Radyo, Televizyon, Sinema 3. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz 2001-2002 yılında hizmete geçmiş olup radyo, televizyon, sinema konusunda nitelikli elemanlar yetiştirerek onların hem teknik, hem siyasal, hem ekonomik, hem de kültürel alanlarda bilgili bireyler olarak yetiştirilmesi için kurulan bölümdür. Genel olarak aldığımız dersler ilk senelerde klasik sosyoloji, psikoloji olarak devam ederken 2 ve 3. sınıflarda bölümümüzle alakalı kurgu, montaj gibi derslerle devam etmektedir. Laboratuvar ve atölyelerimiz kurgu atölyesi, ses atölyesi, montaj atölyesi, bilgisayar atölyesi ve bize çok büyük imkanlar sağlayan üniversite televizyonudur. Staj konusunda vereceğim bilgi hem yerel hem bölgesel hem de ulusal kanallarda staj yapma ihtimalimiz vardır. Örnek olarak ben TRT Belgesel'de staj yapmaktayım. Bölümden mezun olduktan sonra çalışabileceğimiz temel iş alanları çok geniştir. Özellikle televizyon konusunda birden fazla kademede çalışma ihtimaliniz vardır. Ayrıca radyo ve sinema bölümünde de istediğiniz şekilde devam edebilirsiniz. Bölümü tercih etmemin sebebi hem kişisel beğeni hem de global dünyada hiçbir zaman etkisi bitmeyecek olan iş alanına sahip olmasından dolayı. Üniversiteyi tercih etmemdeki en büyük etkenlerden birisi geldiğim bölümdür. İkinci olarak Türkiye'nin en büyük 3. kampüsüne sahip olması ve alanımla alakalı tecrübe kazanabileceğim bir kanala sahip olmasıdır. Bölümüm için en çok faydalandığım kısım kesinlikle laboratuvarlardır. Öncelikle kurgu, daha sonra seslendirme, bilgisayar ve en önemlisi olarak üniversitenin televizyon kanalı, televizyon ve radyo kanalıdır. Üniversitede birçok aktiviteye katıldım. Bunların başında üniversite yürüyüşleri, TRT treni, TRT treninde çekilen program ve ayrıca spor alanında fakültemizin futbol, basketbol ve voleybol takımında oynamaktayım. Üniversite öncelikle bireysel anlamda kişisel gelişimimde, ayrıca bölümümle alakalı sinema olsun, televizyon olsun, radyo konusunda muazzam bir teknik bilgiye sahip olmamı sağlamaktadır. Mezuniyet sonrası hedeflerim hayalimdeki spor muhabirliğini yapabilmektir. Üniversiteyi tercih edecek arkadaşlara önerilerim en başta buraya gelmelerinden hiçbir şekilde pişman olmayacaklar. Elazığ özellikle doğuya kalan bir bölge olduğu için insanlar tarafından ön yargıyla yaklaşılabiliyor ki bunlardan biri de bendim. Ben de İzmir'den gelen biri olarak ilk başta çok ön yargıyla yaklaştım. Fakat buraya da geldiğinizde pişman olmadığınızı, gelişiminizin için muazzam bilgilere ve becerilere sahip olabileceğiniz bir üniversiteye sahip olduğunuzu göreceksiniz. Ayrıca ulaşım alanında da çok rahat edebileceğiniz üniversitemizi tercih etmekten çekinmemeniz gerekmektedir. Sınava girecek arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Tekrar söylüyorum, tercih ederseniz pişman olmayacaksınız.